O da orada.
Hoş geldin.
Hasan geldi mi?
Ben de oradayım. Herkes geldi.
Aa, benim bombam nerede?
Yok.
Anne benim bombam nerede?
Bate kafi, bate kafi, bate.
Can verin, can verin bana.
Bug yaparsın şimdi.
Fearless, Strange Kastana.
Ya oğlum yapma.
Bana niye vurdunuz ki şimdi? Bu savaş ilanıdır bu. Bomba nerede?
Abi sana kimse vurmadı. Sen kendine vurdun.
Bomba nerede?
Ya, yapma, yapma.
Vallahi çekerim pimi. Pimi çekerim.
Şunu kaybedin.
Ne yapıyoruz abi, bunu E mi basıyoruz?
Aha.
Mr. Roll bize
E basıyorum bir şey olmuyor.
Şey başlarken. Şey yapacaklar ya. Gemiyi kaldırırken.
Şu an gerek yok.
Değeri mi gidiyor lan bunun?
Gel buraya.
Ha.
Merve abla bir şeyler deniyor ama pek başarılı olduğu söylenemez.
Beni tavana koyabilir misiniz?
Lan ölüyorum, ölüyorum. Alın beni.
Oğlum ne oluyor, ne oluyor? Beni bir salın.
Ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor? Ulan ölecek, ölecek adam.
Rahibe. Rahibe. Rahibe ölüyor. Rahibe gibi.
Beni şu tavana koyabilir misiniz?
Ya bana vurma artık, vurma.
Neredesin?
Ya dur abi.
Neredesin? Bekle, bekle, bekle. Onu tavana at.
Bırakın da tavana koyun.
Bir kişi atsın. Bak bir kişi.
Attım, attım, attım.
Harika.
Ben attım, sen de attın Merve abla.
Ben attım lan, ağlama.
Benim başarım lan oğlum.
Zıplamadım bile.
Arkadaşlar
O nasıl oldu lan? Geberin amına koyayım.
Birisi de uçmuyor. Birisi ölüyor arkada. Arkada birisi ölüyor.
Ben ne yapacağımı iyi biliyorum.
Aynen. Dur dur E basalım. Ha, yap şimdi, yap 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 yap.
Çıkmıyor.
Yap, buraya gel.
Dayı bu adam sinir krizi geçirecek birazdan.
Şu bug yapılacak eşya nerede?
Birkaç saniye içinde.
Yo. Tam tersi.
Heh. Bug yapılacak eşya. Gelin arkadaşlar.
Burada bir tane daha var. Burada bir tane daha var. Burada bir tane daha var.
E'ye basın. E'ye basın. E'ye basın.
Onu da koy ortaya.
Ne?
Şey buna.
Şu canı tut. E'ye bas.
Ben E'ye basamıyorum.
Tamam şimdi değil.
Spamlıyoruz E'yi.
E spamlayın. Hadi lan. Oradakiler de gelsin. E basın.
Öleceksin. Öldün.
Kim öldü?
Öldüğün infosu geldi.
Rahibe kedi canı kaç.
Evet. %100 benim. Kimin canı yoksa
Benim de %100.
Benim 26.
Dön dön dön. Dön dön.
Ben alırım.
Camdan dışarısı ne güzel lan.
Lan can veremem. Hemen başladım.
Bana bir vereydiniz
Burada verir ya. Burada verir. Burada veririz.
Benim canım 100, canı az olan söylesin vereyim.
Benim 26 canım var.
Tamam. Canı az olan önüme gelsin.
En arkadayım, en arkadayım, en arkadayım.
Dur dur dur. Tamam vereceğim, dur.
O ben değilim.
Arkadaşlar.
Ona verdim. O kimse.
Yapmamamız lazım.
Diğer canı 100 olan da versin.
Ya hasar yedirtme ya.
Oğlum adamı fırlatacaksın.
Yedirtme ya.
30 canım kaldı. <laughs> Bu kadar verebilirim.
Aynı cana indik abla, teşekkür ederim.
Kırmayamalıyız.
Can ver. Yüz, önümdeki kırmızılı. Can ver bize Afgan. Can ver.
Hayvan var mı?
Can ver bana.
Ben de sessizce bekliyorum, belki verir. Vermedi.
Sıçtım ağzına şimdi. Bırakmam ki seni.
Tamam.
Dur dur, yapmayın yapmayın. Bırakmayın şunu. Aa!
Ya.
Aha aha tuttum. Tutamadım. Tuttum mu? Tutamıyorum.
Ya.
Şu arabayı bir getirebilir misin?
Beyler çok güzel loot buldum.
Abi sal beni. Sal beni.
Bayıldım ben. Ben bayıldım.
Ya durun.
Dur dur. dur, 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 dur.
Hareket etmeyin, hareket etmeyin, hareket etmeyin. Durun.
Ne olur durun artık.
Ben baygınım. Ben baygınım.
Durun, durun. Durun durun.
Bakın. Arkadaş.
Beni sal.
Usta beni bir bıraksak mı ya? Beni bir... Hayır hayır hayır, bırak beni. Beni bırak, beni bırak, beni bırak, beni bırak, beni bırak.
Makara
Oh.
Şunu bir düşürün ya. Ben bir yapamıyorum amına koyayım.
Zincirleri neyle kırıyoruz? Kapıyı kırdım galiba.
Ah be, yakalayamadım.
Aha kupa var.
Yo, eğlenmek iyidir ya. Sadece eşyalara zarar vermemek.
Hakikaten de it
Evet eşyalar bak, taç alacağım, zarar verme. Usludur. Amına koyayım, usludur. Uslu, yavşak yavşak. Yavşak. Şunu öldürün ya. Şunun içine sok beni bari de yarrak gibi fırlayayım.
Ölmüyorsun ki. Ölmüyorsun ki.
Hayır bu yukarı fırlatmıyor mu?
Tut tut koy, sok içeri, sok içeri.
Beyler şuna bir şeyler koyun götüreceğim.
Aa nereye geldim lan?
Aracı getir.
O, aşağı düştüm.
Alo alo alo.
Hayır taç gitti ya.
Dur. Lan
Subutay abi. Subutay abi.
Bak beyaz Beyaz mı?
Efendim.
Dur.
<laughs> Eyvallah kardeşim.
Abi şu yeşile doğru bir şunu içeri alalım. Heh. Tamam. bırakma bırakma.
Kaç, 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 kaç.
Bırakırsan kaçar.
O nasıl yapıyor onu?
Heh.
Kırmamız lazım bunları.
O şey space basıyor.
Siz
Hah şöyle. Aa, ben kafama düştü. Kafama düştü. Bırak beni.
Duydunuz mu?
<laughs> Bırak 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 beni bırak.
Ah be tutamadım ki.
Niye bırakıyorsun?
Hayır.
Aa burada bir şey var lan. Aa biri öldü. Biri öldü. Biri öldü. Biri öldü.
Hayır 38 canım var bak.
Şşş, biri öldü.
Yapma yapma yapma.
Amına koyarım senin. Oğlum durun durun. Bir şey, biri öldü.
Dur dur şunu tut, şunu tut.
Bunu öldürdüm. Hasmını öldürdüm.
Doğru bir karar.
Avcıyı öldürdüm. Avcıyı öldürdüm beyler. Avcıyı öldürdüm.
Adamsın lan sen. Şey nerede? Oğlum bir dakika dur lan. Bir dakika dur. Şerefsiz. Bir dakika dur. Şunu arabaya koyalım adamı.
Götürdüler onun. Avcıyı öldürdüm ben. Avcıyı öldürdüm ben.
Araba nerede?
Araba müşteride.
<laughs>
Baksana.
O ne?
Araba.
Lan yardım edin.
Onanı sikeyim. Kaç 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 kaç.
Beyler. Gökte lan gelme gelme. Gelme. Ama bırakıvermeseydim bunu yolun ortasına iyiydi Hacı abi. Çok güzel Hacı abi.
Amına koyduk.
Çok güzel.
Merhaba. Az önce avcıyı öldürdüm.
Merhaba.
Kendimi çok gururlu hissediyorum. Kamikaze görevi tamam.
Ay ben bilerek, pardon kanka ya, yanlışlıkla yaptım.
Ama Ama elimizdeki loot 3000'den 1000'e düşmesin. <laughs> Avcıyı öldürdüm beyler.
Amına koyayım.
Bu ne?
Kelle öldü birisi de kafasını koymaya çalışıyorum.
Hangi, kim o kim o?
Kelle. <laughs> Bir kırmızılı.
Bizden Afgan Melih mi acaba?
Kırmızılı kimdi?
Bizim evet Afgan Melih öldü.
Salak oldu.
Aa bu şey değil mi? Dokununca sesimizin değiştiği top.
Bizim hayır hayır değil o değil.
Yok yok o değil.
O değil mi?
Bizim Fearless'ı öldürmemiz lazım ya.
Yalnız bu arada Tezkan.
Nerede o?
Evet evet.
Avcının kafasına o topu bıraktım kanka, tamam mı? <laughs> Sonra indim yere vurdum kafasını. <laughs> Bir görseydin tam tutsaydın.
O ses neydi?
Kedi bir dur. Kedi bir dur.
Bu ne?
Kedi bir dur. Bir dur. Ya bir dur.
Kanka götten bacak.
Ananı.
Ne yaptınız lan?
Bu öldü bu.
Ne yaptınız?
Oğlum bu kadar az.
Nasıl oldu o?
Götten bacaklı bir şey geziyor yerde.
Oğlum. Ben bırak dedim arabayı.
Evet evet.
Arabayı bırakmadı. Tamam mı? Ondan sonra kafasına vurduğum şeyi, malzemeyi öldü ama.
Kimin kafası bu?
<laughs> Şey, rahip kedi.
Rahibe. Şunu bir...
Mr.
Rahibe kol.
Ron'dan oğlum ben nasıl, bana nasıl vurdun?
<laughs> Aa kafa. Beyler at kafası.
Oğlum rahat dur, rahat dur.
Arkadaşlar kocaman bir mahvolmuş kralın kılıcını getiriyorum size. 10.000 dolar.
Ya dur.
Getirme getirme. Kapıya götür.
Onu kapıya götür.
Kapıya mı? Okey, kapıya gidiyorum.
Kapı.
Onunu sikeyim.
Ya bu arabayı kim böyle yerleştirdiyse kafası.
6000 küsür liralık vazo buldum.
Abi ben 4000 lira kafa buldum. Düşe düşe 1000 oldu ya.
Bu ne? Bu hayra alamet bir şey değil. Bunu nereye götürmek lazım?
Al al. Vallahi bilmiyorum.
Bir şey geliyor moruk.
Bunlar gelsinler alsınlar, ben taşıyamam. Uğraşamam. Öldüm zaten, canım yok.
Ananı sikeyim.
Ben görmedim Subu.
Bravo.
<laughs>
<laughs> Çok iyiydi ya.
Oğlum, el bacı şeyde kırıldı.
<laughs> Çok iyiydi. Özene bezene taşıdın.
Harbiden. <laughs> Of ya.
Artık bulmadım. Şaka yapmıştım.
Aa. Oh.
İlginç bir oyun ya.
Evet evet. Amına koyayım. O kadardan da Ananı sikeyim. Ya kırılmazsan amına koyayım. Onu kırdık, 600 liralık şey aldık amına.
Yok ki koyacak.
Hiç mi?
Bir de kafalar çok antin kutin yer kaplıyor ya. Kafalar sorun oluyor.
Kafaları götürmemiz lazım.
Kanka şunu kaldıralım. Küçükler alta girsin. Bu ne olmuş oğlum? 1000 liraya düşmüş lan. Şimdi bırakalım bunu mesela. Olmadı mı?
Başka bir şey kaldı mı? Var.
Tamam oldu oldu ya oldu. Heh.
Getiriyor. Tamam gidebilirsin. Arkanda.
Şöyle yanlış oda bekle dönüyorum.
Amına koyayım, ne oldu lan?
Dur dur, orada loot var, getireceğim.
Tamam biz kapıya doğru gidiyoruz, Bate gelirsin.
Ah! Amına koyduğum çocuğu, bana niye atlıyorsun? Nasıl sikerim ananı ha. Mal amına koyayım. Kurbağa vrak dedi. Şöyle bir canavar yok mu ya? Şunları kışkırtayım, bunlara götüreyim ya. Biraz troll yapalım. Hep onlar mı yapacak amına koyayım? Abi enerji çok geç doluyor ya. Dur lan, adamların sesi kesin az geliyordur amına koyayım oyundan geldiği için. Ben unuttum onu hep.
Eyvallah.
Bu neydi lan? Ah.
Allahu Ekber.
İçinde durma. İçinde durma, içinde durma, ölürsünüz.
Bırak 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 şunu da.
Çekil çekil çekil, öleceksin. Öldü.
Anı. Oğlum yüzük yüzük bitirdim tamam.
<laughs>
Her şeyi kırdı ya.
Merhabalar.
Ölürken de her şeyi kırdı ya.
Evet.
Nasıl ya?
Özür dilerim.
Can verebilir misiniz ya?
Pardon. Pardon. Pardon.
Can can.
Can sürünüyor can ver.
Ya sikeceğim artık. Salın beni amın. Bir canım var. Can versene ya. Can versene, can versene, can versene.
Dön arkana. Bu şey, kafanı yukarı kaldırman lazım. Ha. Tamam. Kardeş payı yaptım.
Sağ olasın abi.
Yarı Nereye gittin lan? Ne oluyor amına koyayım?
Verdim tamam.
Kim kimi sikiyor lan?
Bunu öldürebiliyoruz mu?
Alo. Ne oluyor lan?
Oha pezevenk. Baba.
Amına kodumun gel buraya gel.
Git git savaşma.
Aha Fearless öldü.
Ah sonunda amına koyayım. Ah!
Gitmeniz lazım. Sese duyarlı.
Ya siki.
Savaşma.
Sonunda dedim Firilis öldü diyorum. Sonunda dedim ben öldüm ya. Senin amına koyayım. Abini sikeyim. Kaçtın mı?
Ananı sikeyim, tek yedim.
Tamam yavrum seviyorum seni. Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak.
Tek yedim.
İyi geceler yavrum.
<laughs>
Amına koyayım ya. Firilis öldü. Oh ne güzel dedim ben öldüm amına koyayım.
3. Herhalde 3.
Tek yedim.
Ya yer, ben de bir kişi gelse yere yatıracaktık ya.
Buraya buraya.
Gibi.
Geldim ben ama şey olmadı.
Bana sık, bana. Hop dur.
Tamam. Kaç kişiyiz? Bir dakika.
Meydan dayağı atardık ona ya herkes gelseydi.
<laughs> Vay.
Yetiyor mu?
Ben aldım kaldırmaya çalıştım.
Bakayım. Aa geliyor geliyor geliyor.
Yere düşmüş yaşlıya yardım eden abiler gibi oldu.
Gelmeye çalışıyor diye.
Yere düşen şeyi kaldırdım geri.
Masanın altına neye basıyordum en son?
Ya aslında şu kafaları alırsak 25 canla başlayacaklar ya.
Bir tane attı.
Cam bug'ı yapalım mı?
Aha.
Hadi falan.
Doğru söylüyorsun.
Tezkan'ı kaybettik.
Hadi alalım bari ya, ne oluyorsa olsun. En fazla ölür.
Tezkan.
Gel.
Hadi gel gel. Başlat
Basın.
Kanka çok adam var ya.
şunu gelsin ya.
Başlat başlat. Gel gel, öleceksin gel. Burada keseriz onu.
<laughs> Nasıl yuvarlanıyor?
Ne oluyor şimdi bizim ceset kafalar almayınca?
Kafama çarptı.
Patlı.
Bir tane adam herkesi öldürüyor.
<laughs>
Ya tek yapman gereken konuşmamak.
Beni masanın altındayken öldürdü pezevenk.
Sese duyarlı o, fark etmiyor nerede olduğu.
Ben yanından <laughs> UEFA maaşı açarak geçtim ya.
Hı.
Şu Strange'leri al.
Aa, şu mayınları almamız lazım.
Strange niye 17K? Ya bakın.
Ya abicim bir canım var zaten, yapma ama.
Abi Strange şey oldukça fiyatı artıyor. Yükseldikçe level herhalde.
Sakın cam bug'ını unutmayın bak.
Amına koduklarımın sizi.
O bir işe yaramıyor kedi ya. Buraya hiç bunları getirmene gerek yok.
Ah! Dışarı atacaktım.
Kim öldü?
Ne oluyor lan?
Şurada dur. Ölen yok galiba ya. Var mı?
Amına koduklarım.
Gelme.
Ah kendimi öldürdüm. <laughs>
Ya ama.
Arkadaşlar beni şu yukarı koyar mısınız?
Ölen yok değil mi? Ölen yok değil mi?
Bas Q'ya.
Abi sen sövüyorsun, sen de bombayı çekiyorsun.
Bas Q'ya.
Ne iş?
Hüseyin Q'ya bas.
Abi bombayı çekti, bombayı çekti.
Ya oğlum.
Ölen oldu. Ben yapmadım.
Kim öldü? Kim öldü?
Vallahi ben değilim. Vallahi ben değilim.
Oğlum yukarısı yok lan.
Hangi göt yaptı onu ya?
Çekme artık, ben değilim.
Bırak.
Hüseyin yukarısı yok kanka. Yukarısı yok.
Açayım yukarıyı.
Açılıyor mu?
Tamam yapmayın ya, yapmayın yapmayın arkadaşlar. Ayıp ayıp yapmayın.
Dayı bırakacak mı polis bari?
Hangisi?
Ayıp ya.
La yeter yeter.
Diğer taraftaki herhalde.
La benim canım nereye gitti?
Enerjim yok.
Atamadım. Bekle.
Beni de at.
Bate bıraksan mı?
Ben yerdeyim.
Ya.
Ya
Nasıl bate bıraksan mı? Ya ben yerdeyim.
Oğlum akli.
Arkadaşlar.
Ben yerdeyim.
Dur öldürtmeyin birbirinizi
Bate
Aklimatanti bitirmek üzere.
ya.
bıraksan mı diyor ya. Ben ne alaka oğlum? Ben yerde sandbox modunda bekliyorum. Bate bıraksan mı diyor ya.
Bate.
Ha, ne lazım arkadaşlar?
Oğlum.
Çocuk salak ya.
Şunu da at.
Arkadaşlar şunu alın.
Sen beni oraya sokamazsın.
Bunu alsak ya.
Burası neresi?
Bunu da alalım.
Sektörler. Bu ne?
Abi can niye bu kadar çabuk gidiyor ya?
Bu var. Elimizde bu var.
Oğlum bu ne? Onu aşağı at.
Aa, onu al al al.
Aşağı gönder.
Gel uzaklaş uzaklaş uzaklaş. Dur onu almamız lazım.
Ya pate.
Amına koyayım ya.
Ya pate ya.
Atan sensin kanka.
Oğlum ölmeyin.
Amına koydum.
Dur canlandır.
Atan sensin. Öyle var. Afgan beni bomba salladı beyler.
He kesin.
Tamam canlandırdım ben.
Afgan Melih bomba atıyor beyler yukarıda.
Böyle bir şey yok ya.
<laughs> Ya bu arada <laughs> bombayı pimini çektim Afgan Melih'e <laughs> verdim, o da aşağı attı kanka.
Böyle bir şey yok. Otoboka ben ölüyorum ya.
Öldü.
Şimdi bunu alabiliyor. Ulan.
Şimdi cam bug'ı yapacak item lazım. Nerede?
Buradalar buradalar gelin.
Allah'ım akli metaneti bitirmek üzere.
Bu mu? Bu can bug'ı yapacağız bunda. Bunu şey base'e götürelim bırak.
Var var. İçeri koydum içeri koydum. Yüzlük iki tane var.
Ya, o zaman gerek yok.
E basılı mı tutacağım?
Fearless nerede ya?
E spamlayacak mı?
O çıktı.
Çıktı.
Amına koduklarımını.
Subutay biraz sinirli.
Evet can bug'ı yapalım.
Spamlayacak mı?
<laughs>
E spamlayacaksın. Spamla spamla
Tamam.
Ben şu şeye spamlayacağım, bana can basın.
spamla spamla.
Hızlı koşmaya.
Niye gitmiyoruz?
Bin bin arabaya bin.
Dışarıda durma öleceksin.
Bir kişi yok oldu. Bir kişi yok oldu.
O playlist çıktı ya.
Basın. Geldi.
O yatacak.
Bas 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 bas. Basmaya devam et. Galiba olmuştur.
Ha.
51 can verdi.
Olmadı. Olmadı.
Benim full, gel Hüseyin.
Olmaz.
Olmadı lan.
Şimdi...
Bende oldu, bana 51 verdi.
Sakın aktif etme. Sakın. Burada aktif etme bunları.
Bana da can verin.
Nerede?
Neredesin abi?
Ay.
Subutay bekle. Vereyim Subutay yok sana.
<laughs> Aslan gidiyor.
Arkadaşlar itemları kırmamamız lazım.
O şey item'ı işe yarıyordu da şimdi işe yaramadı. Enerji çoğaltma.
Şu bombayı
Spamladım ona.
Bekle.
falan alsanız da işimize yarayacak.
Eyvallah. Eyvallah. Kardeşim benim adamsın.
Alayım mı bombayı? Bombayı aldım.
Tabii tabii slotunuza koyun. 1 2 3'e basın.
Ben de tuzağı aldım.
Ha güzel. Tamam sen de onu al biri.
Aldım.
Bu sefer 3 teslimat ha. İtem kırmayın bak. Ben şu tarafa
Usulür iniyor yani.
Ben düştüm.
bakıyorum, moralim bozuldu.
Beni alma ihtimaliniz var mı? İnternet sağ olsun biraz azizliğine geliyor da.
Aha, Berk düşmüş.
Arkadaşlar.
Berk düşmüş.
Bakın.
Berk'i alma ihtimalimiz var mı diyor.
Oyun sonu. Yani bu bölümü geçmemiz lazım.
Bu bölüm bitince alabiliyormuşuz kanka.
Bölümü geçmemiz lazım.
Sen giriş yap.
Ha, tamam.
Ay yanlış yerlere tıkladım. O zaman ben bir YouTube girişi yapayım mı? Gerçi ilk 20 dakikada bir yapacaktım amına koyayım. Ben ama partlara alışmam lazım ya. Part girişi falan. Alışacağız alışacağız. Öğreneceğiz YouTube. Öğreniyoruz. Yavaş yavaş. Ay. Her şeyi tutup fırlatabilmek lazım aslında.
Yanlış yanlış yanlış.
Anomali mamanali vali vali.
Yanlış
Çikolate fokolate fifilatte.
Şurada loot vardı, o alınmış mı? Alınmamış. Onu alalım.
Ya kaset ne kadar ağır olabilir ya. Ah vurma.
Hard disk değil miydi o?
Hard disk mi kaset mi hani hard diskmiş.
Allah.
Ah! Çarpma sağa sola geri zekalı.
Lan ben mi yaptım?
Ben yaptım ben yaptım. <laughs> Kendime diyorum ben.
<laughs> 10K oldu. İyi.
Tamam. Gel. Şunu taşıyacağız ya gel.
Var mı orada bir şey?
Hiçbir şey yok.
Şunu taşıyacağız.
Temizlemişler buraları.
Arkamdan getir. Yeri çaktırmadan getir.
Aa!
Onunu sikeyim.
Gelme kaç.
Bu mob geçti lan yanımda.
Az siktir. Kardeşim. Adam öldü amına koyayım.
Belki hatırlar.
Bu ne? Onunu sikeyim. Yanlış yapmışım.
Ne var orada?
Bombaymış. Bombayı E'ye basınca aktif ettim yanlışlıkla.
Gel kaldır. Getir bana. Dur çık oradan. Bunu götüreceğiz. Dur dur. Ne kadar çok kişi o kadar sorun olur. Getir.
Senin sesin niye değişik çıkıyor lan? Kelleyi alıp geliyorum.
Gel.
<laughs> Ne oldu kız, öldün mü ha?
Gel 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 gel. Dur.
O ses neydi?
Yavaş yavaş.
O surat nereye gitti ya? O suratı patlatacağım.
Eyvah, eyvah.
Ne oldu? Nereden eyvah eyvah sesi geldi? Alo.
Arabayı arıyorum sağda solda.
Aa ben sen öldün sandım lan az önce. Morlu kimdi ölen?
Ben öldüm abi zaten. İlk ben öldüm.
Ha.
Gelin gelin bir sürü loot var şurada.
Geldim, geldim.
Nerede abi?
Gel şurada. Şu ilerideki odada.
Staminam bitti ya. Gelemiyorum.
Şurada deyince bayağı ucu açılıyor.
Bir de şu araya bir bak. Şu tam burası boş.
Ben niye gidemiyorum?
Sandık sandık var.
Zıplasana. Zıpla. Ha.
Heh.
<laughs> Arabaya bindim.
Ben de kendim gidiyorum zannediyorum. Bir baktım biri beni sürüyor.
Aracı getirin, aracı getirin.
Arabanın önünü kaldırsana. Arabayı kaldır.
Araba. Dur. Dur. Şunu bir arabaya koyayım.
Bir dakika, bir dakika abi.
Heh.
Şu arabayı kaldıralım, şunun üstünden geçirelim ya. Hadi tutun.
Tamam, kaldırıyorum.
Kaldırın. Bir iki kişi daha tutsun.
Diyorum. Kalkmıyor ki. Ben bunu tek kaldırıyordum.
Bir dakika. Şu
Ha, üstü dolu ya.
Kapıyı almaya ne dersiniz?
yine kapıyı
Onu
Daha iyi
Mantıklı.
kaldırmak yerine.
fikirmiş, evet.
Ben de onu yapmaya çalışıyorum da. Gücüm yetmiyor.
O da mantıklıymış.
biri el atsın. İkinci satın almayı
Pardon.
Ya ne oldu yine?
Aha, bir şey buldum.
Doldurun. Doldurun. Abi araba.
Ananı sikeyim.
Ama kim tutuyor benim item'ımı?
Neredesiniz?
Sakın, sakın onu sakın
Bırakabilir miyim?
Önümden çıkın.
arabaya bırakma.
Bırakabilir misin?
Niye?
Arabaya bırakma. Arabadakileri parçalarsın. Kalsın burada.
Nereye götüreyim?
Burada dursun. Daha fazla tutma.
Şeye götürseydim. Direkt. Arabaya koyma.
Arabaya koyma sakın.
Koyma koyma.
4K'lık yardım lazım çok az.
Dur.
Şuna bir yardım,
Bak
Arkada.
şuna bir yardım.
öldüreceksin. Bırak şunu artık.
Şuna bir yardım.
Bırak lan şunu.
Bırak şunu.
Bırak.
Tamam bırak bana. Çekilin. Bırak gitsin ya işte ya.
Lan ne yapıyorsunuz?
O neydi? O neydi? Ah, amına koyayım. Bir koydum.
Gitti gitti, gördüm.
Lan. Ananı sikeyim senin ben.
Bu ne ya? Biri gidiyor biri geliyor arkadaş. Yükseğe çıkın.
Şunu öldürürüz.
Yükseğe çıkın. Yükseğe çık. Bırak şimdi öleceksin.
Amına kodumun çocuğu. Nerede mor? Ananı sikeyim.
Bulamadım.
Gelmeyin yukarı, sakın gelmeyin.
Ses çıkarmayın.
Oy.
Ben bunu peşime takıyorum ya.
Ya
Nerede moruk o?
Gelmeyin siz.
Bunu
artık bir siktir git la.
Gelmesin.
Bırak bana, bırak bana.
Gelmesin.
Çıkın oradan.
öldürelim mi?
Çıkın oradan. Bırak bana, çekil. Amına kodumunu. Nerede lan o? Nerede o? Kaçtı orospu çocuğu tabii, gördü beni. Deliyim. Onunu sikeyim. Ay ananı. Bombayı nereye attım ben?
Yapmamız lazım. 20 küsür K şu yanındaki.
Onu taşıyacağım da canavarı öldürmeye çalışıyorum.
Gel boş ver.
Hani nerede? Nereye gittin lan? Ananı sikeyim. Orospu çocuğu kırdı ya. Kırdı amına koyayım ya. Şeyi kırdı orospu çocuğu.
Boş ver, ölmemen önemli. Burada itemler vardı da.
20 kaydı moruk. Kırdığı şey 14-16 lira mı bir şeydi.
Subu sen düz devam et. Ben şu sağ tarafı.
Burası ne? Allah Allah. Anlamadım ama neyse. Orada kilit...
Yukarılarda bir şeyler oluyor Subutay.
Oh. Oluyor oluyor. Herkes öldü mü lan?
Bir tanesi ölmüş, onu gördüm. İki de ileride var. Üç. Daha fazla var mı bilmiyorum.
Şey zaten oyundan düştü. Onun gelmesini bekleyeceğiz bir dahaki tura. Valla bir bok yok gibi moruk.
Harbi ya, hep olurdu.
Ay.
Hadi arabaya getirelim. Şartlar kafaları da getirelim.
Nereye?
Çocukları canlandıralım.
Nerede kafaları bunların?
Oo bir kişi geliyor. Hareket etmiyor değil mi araba?
Yanlış gidiyor. Burada gösteriyor.
Çok çok yakın. Yok yok. Çok yakın gelme de ikimiz bir ölmeyelim.
Ha yok. Kafaların üstüne koyalım arabanın. Olmaz mı? Ha şöyle.
Düşüp durur ya. Yo aslında
Hallederiz ya.
bence de hallederiz şu an, bana da mantıklı.
Bak şimdi öyle bir koyacağım ki onu. Hah.
Sen onu götür, ben kafayı tutayım. Teslim etmeden bir tur bir bakalım da belki bir ölü daha vardı.
Tamam.
Burada sanki az kafa var gibi geldi bana.
Ne tarafa gidecektik? Sağ. Ha dur, kapıyı çekeceğiz.
Sağ Tamam tamam, ben getiririm, ben getiririm. Bırak sen kafaları. Kapı dursun burada.
Aman korktum. Geçer mi ki?
Korkma korkma.
Korktum valla.
İki tane kafa yok. İçeri sokma ama.
İçeri sokmayayım. Ha şeyine. Şeyin içine sokmayayım.
Ha buraya getir şöyle, şuraya güvenli bir yer. Kafa var mı?
Ay. Bilmiyorum ki.
Yok. İki tane kafa yok Subu ya.
4, 2, 4, 6 kişiyiz. 7 kişi değil miyiz zaten?
Altı kişiyiz.
2, 4, 6.
O zaman bir kafa yok.
Bir kafa şey oyundan düştü ya. Zaten. Hepsi burada.
Şu itemi getireyim o zaman ben bir saniye. Tamam. Gel teslim.
Ben de bir yerlerde bir şeyler gördüm ama hatırlamıyorum nerede ne gördüğümü.
Alsak mı ya?
Hatırlamıyorum ki.
Ama şimdi ölürüz mü ölürüz. İki kişiyiz ya.
Gel gel. Zaten üçüncü şey var.
Doğru, bir teslimat daha var. O nerede acaba? Ha senin gittiğin yerde.
Şey az önce yok kapalıydı orası büyük ihtimalle. Bastım ben ama.